Pazar gününden hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bizler dün akşam düğünümüzü saldık hayırlısıyla. Sonra otelimize geldik. Bizim odada toplandık. Yani bizim tayfa. Kahve falan içtik bizim odada. Yaklaşık 1.30-2'ye kadar oturduk. Daha sonra odalarına gitti herkes ve bizler de öyle uyuduk. Sonra sabahleyin de Ece kızımızın artık eşinin tarafı geldiler, kayınvalideler, akrabalar falan geldiler. Hep birlikte otelin lokantasında kahvaltımızı yaptık. Şöyle ben de çayımı aldım yanıma geldim lojiye. Bugün de havamız da güzel ama çok soğuk burası arkadaşlar. Yani otelimizin içi sıcak ama dışarısı buz gibi. O yüzden yani kabansız, montsuz dışarıya çıkamıyoruz arkadaşlar. Bugün yola çıkacağız Allah nasip ederse. Ama buraya geldiğimiz görümcemler ablamız, onlar bugün dönüyorlar Artvin'e. Ama İzmir'de oturan görümcemiz yani kızımızın annesi. Onlarla birlikte döneceğiz biz de. Artık onlar geze geze gideriz diyorlar. Bilemiyorum artık. Onlar nereye giderlerse biz de oraya gideceğiz. Böyle arkadaşlar. Elimden geldiğince dün gece çekimler yapmaya çalıştım. Çok güzel geçti. Yani Kayseri'de de olsak kesinlikle o hemşe de oynanır arkadaşlar. <laughs> Böyle arkadaşlar. Daha sonra elimden geldiğince yine videolar çekmeye çalışırım. Hadi tekrar sonra görüşürüz. Arkadaşlar bizler eve dönmeye başladık. Eve dönüşü başlattık ama önce bir Nevşehir'e geldik. Şöyle peri bacalarını gezmek istedik arkadaşlar. Şimdi ben kameramı çevireyim ve sizlere bol bol peri bacalarını çekeyim arkadaşlar.
Çekeyim mi? Bak buradan daha rahat bak. Gel böyle bir selfie yapalım.
Bir dakika hayatım, şu anda video çekiyorum.
Video da çıkmayalım o kadar ya. Ayaklarım gitti. Ne böyle? Tepe bak tepede.
Ay şunlar çok güzel ya.
Tepe daha yüksek. Bak oraya çıkalım gel.
Ay çok güzel burası. Şurası çok güzel ya, şu karşısı.
Ha, işleme bile yapmış baksana karşıya.
Evet, çok güzel.
İnelim.
Ha, babaanneye baksana nasıl çıkıyor yukarıya doğru maşallah.
Maşallah maşallah. Zaten öyle yürüdü dedim ya sana.
Hah. Arkadaşlar Kapadokya gezimize devam ediyoruz. Büyük ablamızı ve yeğenimizi gönderdik zaten. Onlar hemen sabahleyin kahvaltıdan sonra gittiler. Bizler de diğer ablamızla beraber 3 bizim arabayla beraber 4 araba dolusu böyle geziye çıktık. İlk önce Kapadokya'ya geldik, işte peri bacalarını falan gezmeye. Şimdi en tepeye çıktık arkadaşlar. O kadar güzel, her tarafı görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ben kameramı çevireyim. Sizlere güzel güzel videolar çekeyim arkadaşlar. Evet, burası harika bir yer arkadaşlar. En tepeye çıktık. Her tarafı ayağımızın altına aldık arkadaşlar. Görüyor musunuz ne kadar güzel yerler.
Sen bana bak bakayım.
Bir dakika.
Bana bak bana. Bana bak bir de şöyle selfie alalım tamam.
Şimdi bizlere buraya geldik. Geldik. Ne yaptık? Geldik sıra
Al.
Tamam.
Harika yerler arkadaşlar. Çok beğendim. Çok güzel yerler. Şuraya inelim mi hayatım?
Aa, o kadar inan.
<laughs> Gerçi oradan yukarıya çıkması var.
Yürütme beni.
Aa, şurası da şehir.
Hayır bak.
Şu tarafa geçelim de oradan da çekeyim.
Hadi işte. İyi bak.
Ay arkadaşlar bakar mısınız?
Düşme ama aman ha.
Ne kadar güzel yerler. Her tarafı böyle ayağımızın altına aldık. Çok güzel.
Yaklaşma şöyle.
<laughs> Merak etme hayatım. <laughs> Görüyorum önümü. Çok güzel.
Biraz şu tarafa da geçelim, ondan sonra dönelim geri. Çeke çeke devam edelim.
Koluna gireyim.
Vallahi yoldan başladım.
Arkadaşlar bugünkü gezi videosunu da ayrı bir vlog halinde paylaşacağım. Çünkü gerçekten bayağı bir uzun vlog olacak diye düşünüyorum.
Tamam.
Gördüm. Artık eve dönünce ne zaman fırsat bulursam o zaman editlerim ve öyle de paylaşırım sizlere inşallah. Ama gerçekten güzel videolarla geri geleceğim sizlere inşallah. Çok güzel. Kolum ağrıdı. Gel şuraya geçelim.
Tamam. Düşme, dikkat et.
ATV tur adam seni bir çıkartıyor. Ürgüp Göreme arası gezdiriyor.
Sen de dikkat et.
At turları falan.
Her tarafı çektik herhalde. Çekmediğimiz bir yer kaldı mı hayatım? Kalmadı değil mi?
Yok, şu karşı tarafı da çektin mi?
Çektim. Çektim herhalde.
Bir oraya doğru bir selfie yapayım dur.
Güneş ışığından göremiyorum ama herhalde çekebilmişimdir.
Çekti çekti.
<laughs> Arkadaşlar güneş, çok güzel güneşimiz var burada. Yani telefonun ekranına güneş parlıyor ama inşallah güzel çekmiştir telefon.
Gel o tarafa doğru bir selfie yapayım.
<laughs> Tamam. Şimdi başka güzel çekmediğim yerleri görürsem oradan yine çekmeye devam ederim.
Tamam.
Arkadaşlar burası Tuz Gölü. Tuz Gölü'ne geldik. Şöyle resim ve video çekmek için durduk arkadaşlar. Hem de mola vermek için de durduk. Şöyle herkes ilerliyor. Ben de hem video çekerken ilerleyeyim istedim. Böyle arkadaşlar çok güzel manzarası var.
Bunu açıldı lan. Yok.
Buraya girişte ilk önce elimize tuz, şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz döktüler. Ondan sonra 2-3 adım ileride yıkattırdılar. Ondan sonra da krem sürdürdüler. Ellerimize iyi geliyormuş. Ölü bakterilere falan iyi geliyormuş tuz. Öyle yaptılar. O şekilde içeriye aldılar bizi. Evet.
Kafileye yetiş de geçme. Geriden geldim de biraz hızlı gel.
Tamam, geliyorum.
Buradan nereye baksana. Buradan ne almış? Ne almış? Düşme, dikkat et. Hep tuz yeri bak.
Evet ya, parlıyor her taraf. <laughs>
Yerler hep tuz.
Böyle arkadaşlar. Evet, uzun bir yürüyüşün sonunda Tuz Gölü'ne geldik arkadaşlar. Şöyle arkaya göstereyim size. Evet, burası böyle.
Su birikintisi işte. Çek. Bakmak lazım oraya.
Ta ileride değil mi? Görünmüyor ki, ucu bucağı yok. Baksana.
Görünmüş mü, çekilmiş mi?
Bak ama şey yapıyor. Çukurlar var.
Açmışlar ya onu. Biraz açmışlar.
Böyle şey kar, sanki kar varmış gibi, kar soğuğunu.
Nasıl? İdare eder mi yoksa?
Arkadaşlar şöyle 4 araba dolusu yolculuğumuza devam ediyoruz. Şu anda akşam ezanımız okunuyor. 2 arabayla gittik, 4 arabayla geri geliyoruz arkadaşlar. Allah yolumuzu açık etsin inşallah.
这次我真的睡着了。